Stop yapmaya denedik ama maalesef hala durağa geldik ve burada <laughs> bekliyoruz. Yapılacak bir şey yok. Muradiye'de pazarda bulunuyoruz şu anda. Fiyatlar böyle. И така, след като направихме автостоп ли, какво му се вика на български, най-накрая се намерихме в Мурадие на пазара. Взеха да ме гледат особено, затова трябва да спра. Muradiye'nin eski evler. Manisa'ya bağlanmadan önce, Yunus Emre bağlanmadan önce burası bu şeklindeymiş. Şu anda yeni binaları yapılmaya başladı. Ne zaman bağlandı? Manisa büyükşehir olduktan sonra ikiye böldü. Şehzadeler ve Yunus Emre ilçesi. Ve Muradiye Yunus Emre ilçesine bağlandı. Ve yeni gelişmelerde şu anda. Tabii ben eski tarafını çekiyorum çünkü modern yerleri sevmem çekmeye. Kasabanın içerisinde çekmeye sevmem. Şehir içinde çekmeyi sevmem daha doğrusu. Evet, eski binaları, eski evleri şu şeklinde terk edilmiş ve insanlar büyük binalarında yaşamaya başlıyorlar. Aslında bu tarih, ilerideki zaman bu evler tarih evler olacak. Kıymet bilmiyoruz.
Eskiden burası daha güzeldi ya. Şimdi iyice modernleşmeye başlamış. Eski binaların yanında yeni binalar. Yapılacak bir şey yok. Bir zamanda bu büyük kapılar açık. Şimdi kapalı artık, insanlar giremiyor istediği zaman. Niye? Artık bütün kapılar kapalı. İnsanlar korkuyor. Hatırlıyorum, yıllar önce gelmiştim bu sokağa. Açıktı kapılar. Bütün kapılar açıktı. Of of. Muradiye'nin merkezi herhalde. Tek bu çay bahçesi büyük. Şöyle. Ana bugün şöyle demeyi unuttum. Bakalım. Tabii ki Atatürk var. Bizim için kıymetli. Onu da çekelim. Bayrağımızı da çekelim. Şurada bir yerde de oturup kahve içelim. Her köşede ya BİM ya A101. Çok fazla Muradiye için bence. Tabii onlar kendin biliyorlar. Bir de bankomatikleri de çok fazla gördüm. Yan yana en az 10 tane banka bankomatikleri çekemedim. Çok insan vardı. Problem istemiyorum. Benim şu anda burada dikkatimi çeken o eski binalara ve karşısındakileri büyük binalara. Yani modern binalarına. Gitgide o eski Muradiye mimarisi ne yazık ki gidiyor. Yeni yeni ve çok modern yapılmış binalar olmaya başladı Muradiye'de. Eskiler dediğim gibi yavaş yavaş ortadan kayboluyor. Ne yazık ki o güzel mahalle, o güzel köy Muradiye artık Manisa'nın bir mahallesi oldu. Dolayısıyla modernleşiyor. Yazık.
Şapkamı koydum, sırt çantamı aldım ve gene yollara düştüm. Uzun zaman oldu video çekmeyeli. Artık zamanı geldi çekmeme. İnşallah güzel bir şey yakalarım. Hadi maşallah. Evet, uzun zaman oldu video çekmeyeli. O yüzden Muradiye'ye gitmeye karar verdim. Muradiye tanıtayım. Aslında Bulgarca gene konuşmaya düşünüyordum ama <laughs> nedense gene Türkçe'ye çevirdim. Olsun, o da güzel. Evet. Nedense ben çöpleri yakalıyorum. Şöyle göstereyim. Çok sinir oluyorum ama yapılacak bir şey yok. Maalesef. Çöp, çöp, çöp. Ne yazık ki. Ne yapıyorsun güzelim? Gölgeye mi? Hı? Sakın bana saldırma. Şöyle bir çekeyim seni. Hadi merhaba. Hadi görüşürüz. Evet. O ufak köy Muradiye artık gitgide modernleşiyor. Ve benim dikkatiminden çıkmaya başlıyor. O küçük eski evler yok oluyorlar. Ben burada gene bir şey fark ettim. Onu çekmeden duramayacağım. Ay Allah'ım. Neden öyle? Ha, buyurun. Buyurun ya. Türk bayrağımızın altında şu pisliği. Yani küçücük bir köy evi gördüm. O da hoşuma gitti. Onu çekmeden de geçemeyeceğim.
Ne güzel çiçekleri koymuşlar önünde. Bayıldım ya. Çok güzel. Evet. Gene eski evleri yakaladım. İşte bu benim hoşuma giden şey. Şöyle bir traktör da var burada. Bir araba bize çarpmadan şöyle eskileri yakalalım. İyi, hala eski binalar kalmıştır. Bu yeni binalar hiç dikkatimi çekmiyor nedense. O yüzden Katar, Dubai hiç dikkatimi çekmiyor. Çünkü hepsi yeni binalar. Ne gerek var? Evet. Şimdi artık gerçekten Muradiye, benim 20 sene önce gördüm Muradiye. Hatta 30 sene önce. Eyvah, yaşım çıkıyor. Muradiye ortada çıktı. Evet. Şurada bir tane fotoğraf çekeriz artık. Gerçekten güzel. Evet. Bu videoda bugünlük yeter bence. Fazla uzun sürmesini istemiyorum. Sonra sıkılıyorsunuz, izlemiyorsunuz. 20 dakikaya içinde bunları sıkıştırırsam iyi olur. Benim Muradiye'de aradığım şey o eski Muradiye'deydi. O köy evleri, dikilmiş binalara, yeni binalara değil, ben eski binaları, eski köy evlerine merak ediyordum. Uzun yıllar önce gelmiştim. Hiçbir kapı kilitli değildi. İnsanlar birbirine güveniyorlardı. Nerede o eski günler? Neyse, kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Muradiye eski evler. Ya gerçekten nostalji.
Şu anda tek olan şey binalar, binalar, binalar. Eskiden bu sokaklarda çocuklar oynardı. Şimdi çocuk da yok. Hiçbir şey de yok. Git de sinirlenme. Git de tövbe tövbe. Gerçekten bilmiyorum ne diyeyim. Ya ben yaşlanıyorum ve henüz alışamıyorum şu yeni modern ilçeler, kasabalar, şehirler, iller vesaire. Ama beni eski daha çok dikkatimi çekiyor. Yapılacak bir şey yok. Ayak uydurmaya çalışacağız o yeni kocaman binalara. Allah'tan Türkiye'de Dubai'deki, Katar'daki binalar yapılmıyor. O da eksikti zaten. Denizin üstünde koca binalar. Tamam, adamların paraları var, imkanları var. Denize dolduruyorlar. Köle, aman çöle, aman kumlara dolduruyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ay neyse. Yapıyorlar da yapıyorlar. Ama şu eski binalar, eski yaşam, eski her şey benim çok daha çok hoşuma gidiyor nedense. O yüzden bakın şimdi nasıl bir görüntü. Burada eski binaların sokağı bitiyor ve yeni binalar başlıyor. Ne diyeyim? Neyse. Biz eskilerimizi çekelim. Bir zamanda burada da bir yaşam varmış. Burada da insanlar yaşarmış. Ama şimdi bomboş. Bu sokaklar bir zamanda çocuklar yakar top oynarmış vesaire. Of, of. Yeni ile ve eskiyle yan yana. Ne olacaktı? Eskiler kalsaydı, en azından da buraya bozulmasaydı.
أشهد أن محمدا رسول الله.
أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Otostop işe yaramadı. Mecburen otobüsle gidiyoruz. Yapılacak bir şey yok. Türkiye'de otostop biraz zor. Ama hadi bakalım.
My love won't budge.
My love won't fade after the preview.